Yine arkadaşlar Volkswagen Caddy var. 2017 model, 161 bin kilometrede, fiyat 985 bin TL'den satılık konumda. Arabada hata, boya, değişen, lokal, tramer arkadaşlar hiçbir şey yok. Tertemiz, hiçbir sıkıntısı yok. Yani kozmetik olarak da gerçekten araç çok güzel abi. Şu şekilde bak, ufak tefek ufak tefek olabilir abi. Onun dışında hani eğilmeydi, büzülmeydi, yani can sıkıntısı hiçbir şey yok abi. Araç bu şekilde full paket olarak geçiyor. Aracı şöyle çepeçevre sizlere göstermek istiyorum. Araç bu şekilde abi, bakın. Abi araç çok temiz, çok güzel duruyor. Dediğin dışında bir şey çıkmaz.
Çıkmaz abi.
Gerek Courier olsun, gerek arkadaşlar Caddy olsun, Polo olsun, Golf olsun, Clio olsun, Toyota olsun.
Evet. Evet, çıkmaz.
Abimizin dediği dışında herhangi bir şey çıkacağını ben düşünmüyorum. Dediğim gibi benim Toyota'da abim tarafından seçilmiş, alınmış, Adana'ya getirilmiş, bana nasip oldu. Doğru mu abi?
Doğrudur abi.
Aracın iç kısmı bu şekilde abi. Fiyatlar konusunda dediğim gibi kesinlikle arkadaşlar, dediğimin dışında bir masraf çıkarsa diyor, yol masrafı, yemek masrafı abi, yaptığı ne tür masraf varsa her şey bana ait diyor.
Çıkarsa masraflar bize ait.
Ben diyor aracımın arkasındayım diyor, kesinlikle aracımda söylediğim dışında bir şey çıkmaz diyor. Abi Volkswagen Caddy 2017 161 binde 985 bin otomatik araç, fiyatımız bu. 985 full paket.
Full paket.
Yayınımız özel. Bizden arayan biri için son fiyatım.
60 abi. 960.
960. Cumali abi. Güzel fiyat veriyorsun, doğru mu?
Vallahi abi güzel fiyat veriyorum.
Bak.
İnan ki 15, 20 kafada bitiyor.
960 bin arkadaşlar, 25 bin TL indirim aldık. Dediğim gibi Toyota Corolla'yı ben abiden aldım. Hoşuma gitti, güzel. Umarım bu da gerçekten alıcıya nasip olur.
Bilmiyorum, bizimkileri 10 lira 15 lira karını buldum veriyoruz.
Arkadaşlar yine söylüyorum.
Sana da vermiştik.
Cumali abimiz alım satımcı, galerici değil. Ama bu şekilde alıyor. Uygun fiyatta alıyor. Uygun fiyata vermeye çalışıyor. Çark dönsün.